Merhaba çocuklar. Şimdiki konumuz onluk ve birlikleri tanıyalım. Birlikte yapalım. Aşağıdaki kalemlerin sayısını onluk ve birliklerine ayıralım çocuklar. Baktığımızda on tane kalemin yan yana sıralandığını görüyoruz değil mi? Evet. on tane kalem bir onluk eder çocuklar. Bir onluk. on tane birlikten oluşur. Bir onluk ettiği için bir onluk, buraya da bir onluk yazıyoruz. Kalan dört tane birimiz var. Bakın bir, iki, üç, dört kalem. Buraya da dört birlik yazıyoruz ve sayımız on dört oluyor. Kurabiyelerin sayısını onluk ve birliklerine ayıralım diyor. Kurabiyelerimizin sayısını saydığımızda on üç tane kurabiyemiz var. Önce kurabiyelerimizi, on üç kurabiyemizi saydığımızda bir tane on söylüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane on söyledik. Geriye üç kurabiye kalıyor. Bu on kurabiyemiz bir onluk ediyor çocuklar. Kalan üç kurabiyemiz ise üç birlik. on üç sayısı bir onluk, üç birlikten oluşur. on üç. Evet, sıra sizde. Aşağıdaki şekillerin sayısını onluk ve birliklerine ayırınız diyor. Baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane onluk var. Bir onluğu onluk tablosunun altına yazıyoruz. Diğer kutularımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Burada da dokuz birliğimiz var. on dokuz. on dokuz sayısı bir onluk ve dokuz birlikten oluşur diyoruz değil mi çocuklar? Bir onluk, dokuz birlik ve sayımız kaç eder? on dokuz. Evet, on dokuz. Diğer etkinliğimize bakalım. Yumurtaların sayısını onluk ve birliklerine ayırınız diyor. Yumurtalarımıza bakalım.
Bir kutuda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer kutuya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kutuda on yumurta, bu kutuda da on yumurta var. Yani iki tane on. iki tane on, iki onluk eder. Bakalım dışarıda hiç sayabileceğimiz yumurta var mı? Yok. O zaman sıfır birlik eder diyoruz. Sayımız ne olur çocuklar? iki onluk sıfır birlikten oluşan sayımız yirmi. yirmi sayısında ise iki onluk sıfır birlik var. Değil mi? Şimdi şekil içerisindeki boşlukları örnekten yararlanarak tamamlayınız diyor. Bir kutuda on adet kalem var. on adet kalem bir onluk oluşturur. on yazıyoruz. Bir onluk ve yanında hiçbir birlik yok. Yani sıfır birlik diyoruz. Bir onluk ve sıfır birlikten oluşan sayımız ondur. Burada ise sayalım. Kutumuzun içinde on adet kalem var. Yani bir onluk diyoruz. on adet bir onluk eder değil mi çocuklar? Bir onluk. Dışarıda kalanları saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de kalem var. Yani sekiz birlik var. Bir onluk ve sekiz birlikten oluşan sayımız ise on sekizdir. Evet. Şimdi oyun zamanına bakalım. Oyun nasıl oynanır? Oyunumuzun adı Sudoku. bir, iki, üç sayıları yan yana bir kez kullanılır. bir, iki, üç sayıları alt alta bir kez kullanılır. Buna göre örnekteki gibi eksik sayıları tamamlayınız. Farklı sayılarla oyun çeşitlendirilebilir. Evet, şu anda bir, iki ve üç sayılarını kullanıyoruz çocuklar. Örnekteki gibi bakın iki sayısı var. Bunun yanına bir ve üç yazmamız lazım. Ama eğer üçü buraya yazıp biri sol tarafa yazsaydık o zaman alt alta gelen sayılarda karışıklık olurdu. Çünkü yan yana bir kez kullanıyoruz, alt alta da bir kez kullanıyoruz. Bir tane seçelim ve örnekte yapalım. Daha sonra kutuları da siz tamamlayın.
Bakıyoruz. bir ve iki arasında hangi sayı geliyor çocuklar? üç. Evet. Şimdi bir kutumuzda bir var. Yan kutularına üç ve ikiyi koymalıyız. Buraya iki koyarsak ne olur? Alt alta aynı sayı gelemez. O yüzden buraya üç yazıyoruz. E bu arasına da iki koyacağız o zaman. Aşağı doğru baktığımızda üç, iki, hangi sayımız eksik? bir. E bir ile iki arasına da üç sayısını getiriyoruz. Evet, siz de diğer kutulardaki boşlukları aynı örnekteki ve benim yaptığım gibi tamamlayabilirsiniz çocuklar.